Mehdi.
Eyvah.
Mehdi. Mehdi. Gitti.
Allah.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım şimdi senin yüzünden? Ne yapacağım ya?
Gitti. Mehdi gitti. Mehdi gitti.
Allah. Eyvah.
Sakin olun. Endişelenmeyin. Hastamız hayata döndü.
Nasıl? Yaşıyor mu?
Kalbi durmuştu ama döndürmeyi başardık. Şu an durumu stabil. Yalnız burada durmanız uygun değil. Bir an evvel boşaltırsanız sevinirim.
Yaşıyor mu kardeşim?
Arkadaşlar sizi bilgilendireceklerdir.
Tabii tabii tabii. Allah razı olsun doktor bey. Allah ne muradınız varsa versin.
Ya Mehdi yaşıyor mu?
Allah şükür. Evet. Cemile çok şükür.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım çok şükür. Çok şükür.
Tamam tamam. Tamam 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 iyi olacak.
Gel, gel buraya. Gel. Gel, gel.
Merhaba, ben bir dosya kağıdı rica edebilir miyim? Teşekkür ederim. Ay, çok şükür kurtulduk yemin.
Tamam. Geçti. Tamam. İyi olacak.
Al bunu. Çıkar kardeşini içeriden.
Zeynep.
Ama lütfen bana söz verdiğiniz gibi Mehdi'yi İstanbul'dan götüreceksiniz.
Tamam. Sağ ol Zeynep.
Anne. Anne. Anne lütfen. Anne. Anne lütfen. Anne lütfen beni dinler misin?
Ne? Ne ya Zeynep? Neyi dinleyeceğim ben? Sen hayatını tehlikeye atarken benim içimin nasıl yandığını görmüyor musun ya?
Anneciğim, Mehdi öldü sandım. Nefes almıyordu. Yemin ederim bak.
Ya bu adam seni kaçırdığında senin canına kıyacak diye ben delirdim ya Zeynep. Delirdim. Ya sen niye bunu bana yapıyorsun Zeynep? Bu kaçıncı ya? Benim anneliğimi, emeğimi bu kaçıncı çöpe atışın senin? Bu adam senin hayatını mahvetti ya. Niye yapıyorsun? Niye izin veriyorsun? Tekrar hapisten çıksın da senin hayatını mahvetsin diye mi kızım?
Lütfen bak yanlış anlıyorsun. Bak beni dinler misin?
Yazıklar olsun sana.
Lütfen. Barış Bey.
Ben Nermin Hanım'ı eve bırakacağım. Sen refakatçi kalıyorsun herhalde.
Hayır eve gideceğim ben de.
Tamam, gel hadi.
Barış Bey ben...
Zeynep, bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Eve gidince ailenle çözersin. Hadi.
Hüseyin abi. Bak. Olur değil mi? Mehdi'mi çıkarırız değil mi bundan?
Büyük ihtimalle çıkarırız.
Çok şükür. Şimdi şu hastaneden de sağ salim çıkalım.
İyi olacak, iyi olacak. Yalnız Zeynep'in bir şartı vardı. Şimdi asıl mesele Mehdi'yi İstanbul'dan gitmeye ikna etmek.
Tamam. Yaparız onu.
İyi akşamlar Barış.
İyi akşamlar Nermin. Şikayetini çekmekte kararlısın ha?
Bakın Mehdi benim sadece eski kocam değil. Çocuğumun babası. Kibrit'in babası yani. Biz Kibrit'e bir söz verdik. İçeride az kalsın öldürülüyordu. Ben buna göz yumamam.
Vay be, ne aşkmış ya.
Aşk değil, merhamet bunun adı.
Ben size zaaflık görüyorum Zeynep.
Barış Bey bakın ben...
Zeynep, yarın sabah erkenden toplantım var. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.